Cerrado. Pensé que cerrado. Hola.
Bueno.
Para hombres, aquí, acá.
Para hombres todos estos que están aquí.
Todo.
Sí.
Ah, se parece mujeres, ¿no?
Todos, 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 todos. Hay, hay de hombre y de mujer para los dos.
Ah, mezcla, ok.
Están, sí. Mira las botas adelante, todos esos son de hombres. Este es de hombre, este es más chiquito.
Sí, ¿cuánto cuesta eso?
noventa y siete ochenta y ocho.
¿Dólares?
Ajá.
Oh.
M C.
¿Es nuevo?
¿Qué?
¿Es nuevo o segundo mano?
Sí, se le busca uno limpio.
Ah, porque tiene algo.
Sí, sí, se le busca uno limpio.
Ah. Bir ayakkabı doksan yedi dolar. Ayakkabının da sıfır olduğu meçhul yani. Kirpas içinde ayakkabı doksan yedi dolar. Vay anam vay. Yani bana insanlar kırk dolar falan maaş alıyor. doksan yedi dolara ayakkabı alacaklar. Turist desen turist de almaz. Şimdi niye alsın? Yani yüz elli doların ayakkabını verirsin. O zaman bu ayakkabıları kim alıyor? Herhalde buranın zenginleri alıyor. Başka kim alıyor?
Evet, sonradan öğrendiğime göre bu ayakkabılar aynı rafta on yıl, on beş yıl duruyormuş. Yani muhtemelen amaç ayakkabı satmak değil. Normalde ana caddede öyle bir mağazada çok fazla satış yapmanız lazım ki ayakta kalabilirsiniz, giderleri karşılayabilirsiniz. Ayakkabılar da satılmadığı için tabii dura dura tozlanıyor. Dura dura tozlan, yani yıllarca duran ayakkabı tozlanıyor. Dolayısıyla artık ayakkabıları temizlemeyle de uğraşmıyorlar. Alırsanız temizleriz diyorlar. Hiç yani satış yapma gibi niyetleri de yok. Bunun dışında hani oradaki insanlar marka ayakkabıları nasıl alıyorlar, dükkandan almıyorlarsa nereden alıyorlar diyorsanız onu da farklı bir videomda anlatacağım. İnternet üzerinden yurt dışına gidenler ülkeye ayakkabı getiriyorlar. Bu ayakkabıları satıyorlar. Çok çok daha düşük fiyatlara tabii ama gene bizim ülkeye göre fazla. Yani bir ayakkabı orada da, yani bizde üç yüz T L'ye satılan bir ayakkabının orada altı yüz T L, yedi yüz T L gibi fiyatlara satıldığını düşünün. İnternetten insanlar Facebook üzerinden olsun, diğer sitelerden olsun ilan vererek ayakkabıları oradan satıyorlar. Zaten yurt dışına giden herkes yirmi valizle falan geldiği için herkes bir şeyler getireyim satayım derdinde. Çok yüksek fiyatlar var.